Kurban Bayramı için geri sayım başladı.
Biz burada günde iki yüz elli hayvanı rahatlıkla kesebiliyoruz.
Aslında kırsal kesimde insanlar on kişi toplanıyor, devirene kadar ko- kovalamacı oluyor.
Tabii hiç o kadar yorulmaya, eziyet çekmeye, çeşitli kazalara maruz kalmaya hiç gerek yok.
Her yıl tartışma konusu olan kesim işlemleri kurban kesim alanlarıyla birlikte tarihe karıştı.
Burası Bahçelievler Belediye'mizin e, yıllar önce yaptırmış olduğu kurban kesim alanı.
Ancak buna rağmen hala kırsal bölgelerde kaçak kesimlerle karşılaşmak mümkün.
Gördüğünüz gibi gayet son derece modern bir tesis halinde. Bu sisteme konveyör sistem diyoruz biz.
Peki kurban keserken nelere dikkat etmeli? Kurban kesim alanları dışında kesilen kurbanlıklar çevre ve insan sağlığı açısından ne tür riskler barındırıyor? Akit Haber sorunun yanıtı için Solu Bahçelievler Belediyesi'nin kurban kesim alanında aldı.
Hem çevre açısından, hem sağlık açısından, hijyen açısından ve dini bakımdan bütün standartları karşılayan bir yerde şu anda. İstanbul'da bu tesisten onlarca var tabii ki. Dolayısıyla vatandaşlarımızın artık e, o vahşi diye tabir ettiğimiz kaçak kesim, yol boylarında, sokak ortalarında kesimine Tarım İl Müdürlüğümüz, belediyelerimiz asla müsaade etmeyecek, etmiyor. Vatandaşımızın da artık böyle şeylere tevessül etmemesini bekliyoruz.
Veteriner hekim Tayfur Göksun açık alanda yapılan kaçak kesimlerin sağlıklı olmadığına dikkat çekti.
Bu etler açıkta bir iki saat kalsa aniden kokuşur, maalesef değerini kaybeder, tüketemeyiz ve bu başımıza geliyor. Vatandaşa tavsiyemiz asla bu naylon torbaları kullanmamaları. Eğer kullanıyorlarsa da yarım saati geçmeden derhal mutlaka pamuklu bir beze etlerini sermeleri, serin bir ortamda altı saat, sekiz saat, mümkünse on sekiz yirmi saat dinlendirmeleri, ondan sonra işleme tabi tutmalarını tavsiye ediyoruz.